Çocuklarımızın hedeflerine ulaşması, tabii hayatı yaşayarak, hayattan keyif alarak, çocuklukların tadını çıkararak ulaşması için ne yapmalıyız? Bizler hedeflerimize ulaşmak için, kariyer basamaklarımıza çıkmak için, istediğimiz yere ulaşmak için hayattan keyif alarak nasıl bunlara ulaşabiliriz? Bunun meditasyonunu lütfen bize söyleyiniz, yaptırınız.
Bir füze, içinde bir köpek, çizgi film şeklinde bu. Gitmesi için bir butona birinin basması gerekiyor. Kırmızı bir buton var ve bu füze Ay'a hedefli, Ay'a gidecek. Kırmızı butona bir el bastı ve ateşlendi füze. Doğru Ay'a doğru istikamet, Ay'a doğru gidiyor. İçindeki köpek çok mutlu, bakışları çok canlı. Hedefi Ay, Ay'a doğru gidiyor ve dünyanın atmosferinden çıktı. Uzay boşluğunda güneş, yıldızlar var ve aydınlık bir uzay, karanlık değil. Bu şekilde Ay'a ulaştı ve o köpeğimizle birlikte bir sürü hayvan aynı şekilde füzelerine binmiş, uzay mekiklerine binmiş, Ay'a doğru hedeflenmiş ve gelmişler. Orada bir yaşam alanı inşa etmek istiyorlar ve her birinin bir işi var. Her biri çok mutlu. İş makinesini biri çalıştırıyor, biri yanına ağaç getirmiş, çiçek getirmiş, bahçe yapıyor. Her biri bir iş yapıyor. Çok mutlu bir şekilde ayda bir yaşam alanı kuruyorlar. Böyle bir görüntü.
Ve elinize yüreğinize sağlık. Lütfen.